Herkese merhaba. Bu videoda kranial sinirler dersimize devam edeceğiz. on iki çift kranial sinir bulunmaktadır. Kranial sinirler bir tanesi hariç, sekizinci kranial sinir hariç, diğerleri kraniyumu foramen, fissura veya kanalis yapılarıyla terk edecektir. Kranial sinirlerden nervus vagus hariç tamamı baş ve boyun bölgesinin innervasyonunu yaparken nervus vagus, toraks ve abdomendeki bazı organların innervasyonunu yapmak üzere aşağı doğru ilerleyecek. Kranial sinirlere baktığımız zaman on iki çift olduğunu söyledik. Bunların sırasını ve isimlerini mutlaka bilmemiz gerekmektedir. İlk olarak birinci kranial sinirimiz nervus, nervus olfactorius, koku duyusunun alınmasını sağlayacak. İkinci kranial sinirimiz nervus opticus. Üçüncü kranial sinirimiz nervus oculomotorius. Dördüncü kranial sinirimiz nervus trochlearis, beyin sapının arkasından beyin sapını terk eden tek kranial sinir olarak bileceğiz. Beşinci kranial sinirimiz nervus trigeminus, altıncı kranial sinir nervus abducens, yedincisi nervus facialis, sekizincisi ise nervus vestibulocochlearis olarak ifade edeceğiz. Dokuzuncu kranial sinir nervus glossopharyngeus, on nervus vagus, on bir nervus accessorius ve on ikinci kranial sinire ise nervus hypoglossus adını vereceğiz. Bu kranial sinirlerin bazıları saf duyu, bazıları saf motor, bazılarında ise hem duyu hem motor fonksiyonlar var diye ifade etmiştik. Örneğin birinci kranial sinire ve ikinci kranial sinirlere bakacak olursak, birinci kranial sinirde birinci kranial sinirin saf duyu fonksiyonuna sahip olduğunu biliyoruz. Koku duyusunu alacak. Bu görselde, bu görselde kırmızı ok ile gösterdiğimiz duyu fonksiyonu, dolayısıyla akış yönü, verinin akış yönü periferden merkeze doğru olacak. Mavi gör-, e, mavi okla gösterdiğimiz ise motor fonksiyon, dolayısıyla verinin akış yönü merkezden perifere doğru olacak. Nervus olfactorius'ta koku duyusu, koku duyusu periferden merkeze doğru ilerleyecek. Nervus olfactorius'un e, ön tarafında bulbus olfactorius denilen bir şişkinlik, bir bombeleşme bulunacak ve bundan çıkan e, liflere ise fila olfactoria adını vereceğiz. Fila olfactorialar etmoid kemiğin lamina cribrosa'sından geçerek burun boşluğunda regio olfactoria'ya ulaşacaklar. Burada şunu bilmeniz gerekmektedir arkadaşlar. Fila olfactoria diğer sinirlerden farklı olarak altmış günde bir kendini yenileyebilme fonksiyonuna sahip. Bir diğer kranial sinirimiz nervus, nervus opticus. İkinci kranial sinir görme duyusunun alınarak merkeze doğru ilerletilmesini sağlayacak. Bu da aynı şekilde saf duyu özelliğe sahiptir. Üçüncü kranial sinirimiz ise, üçüncü kranial sinirimiz ise nervus oculomotorius, göz kaslarının innervasyonunu sağlayacak. Göz kaslarından birçoğunun innervasyonunu sağlayacak. Aynı zamanda miyozis ve e, akomodasyon fonksiyonunu da yaptıracak arkadaşlar. Saf motor e, özelliğe sahip.
Bir diğer kranial sinirimiz dördüncü kranial sinir nervus trochlearis. Göz kaslarından sadece bir tanesinin innervasyonunu sağlayacak ve saf, saf motor fonksiyona sahip bu sinirimizde. Altıncı kranial sinire geçiyoruz. Bu da nervus abducens. Aynı şekilde göz kaslarından, gözü hareket ettiren kasların sadece bir tanesinin innervasyonunu sağlayacak ve saf motor fonksiyona sahip. Dikkat ederseniz üç, dört ve altıncı kranial sinirlerden bahsettik. Bunun nedeni her üç kranial sinirin, yani üçüncü, dördüncü ve altıncı kranial sinirlerin göz kaslarını innerve etmesi arkadaşlar. beşinci kranial siniri ayrıca ifade edeceğiz. beşinci kranial sinire baktığımız zaman, nervus trigeminus'a baktığımız zaman üç dalı bulunacak. Nervus trigeminus'un üç dalı bulunacak. Bunlardan birinci ve ikinci dalları sadece duysal fonksiyona sahipken üçüncü dalda hem duysal fonksiyon hem de motor fonksiyon bulunacak. Dolayısıyla, dolayısıyla nervus trigeminus'un üç dalı, her üçünde de duysal fonksiyon var. Ancak motor fonksiyonu sadece üçüncü dal olan nervus mandibularis'te bulunacak. Bir diğer kranial sinirimiz nervus facialis, yedinci kranial sinir. İçerisinde hem duyu lifleri hem de motor lifler yer almaktadır. Bir başka kranial sinirimiz nervus vestibulocochlearis, beyin sapından e, çıktıktan sonra kraniumu terk etmeyen tek kranial sinir olarak ifade etmiştik. Saf duysal fonksiyona sahip. Bir diğer kranial sinirimiz nervus glossopharyngeus. Nervus glossopharyngeus hem duyu hem de motor fonksiyona sahip. Bir diğer kranial sinirimiz nervus vagus, bir başkası ise nervus accessorius. dokuz, on ve on birinci kranial sinirler her üçü aynı açıklıktan e, kraniumu terk edecekler. Foramen jugulare ismini verdiğimiz açıklıktan kraniumu terk edecekler ve bunlardan dokuz ve onuncu kranial sinirler hem duyu hem de motor fonksiyona sahipken nervus accessorius yani on birinci kranial sinir sadece motor fonksiyona sahip. Son olarak nervus hypoglossus'tan bahsedeceğiz. Nervus hypoglossus da kraniumu terk ettikten sonra saf motor fonksiyona sahip olarak ilgili bölgelerin innervasyonunu sağlayacak.